Şimdi burada da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilde hafif, terazide ağır dediği sözü okuyoruz. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir gün sahabe-i kiram efendilerimize size söylemesi kolay, dilde hafif fakat yarın mizanda, ahiret gününde terazide ağır gelecek, sevabı çok büyük bir sözü haber vereyim mi deyince o sahabe-i kiram efendilerimiz sevap kazanmaya çok istekli olan, her gün yeni bir vesilelerle nasıl Allah'ın rızasını kazanırız diye uğraşan, her sabah bugün nasıl bir amel işlesem de Allah'ı hoşnut etsem diyen sahabe-i kiram efendilerimiz diyorlar ki evet ya Resulullah diyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu tesbih sözünü öğreterek günde yüz defa tekrar etmelerini onlara tavsiye ediyor. Bu tesbih nedir? Şimdi buradaki cami içerisinde görmüş olduğumuz bu tesbih Sübhanallahi ve bihamdihi Sübhanallahil azim. Kim bunu günde yüz defa söylerse diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, denizin köpüğü kadar günahı olsa Allahu Teala onu affeder. Sübhanallahi ve bihamdihi Sübhanallahil azim. Allah'ım sen her türlü noksanlıktan münezzehsin ve hamd sana mahsustur. Yine noksaniyetten uzaksın ki en büyük olan sensin anlamındaki tesbihi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam günde yüz defa söylenmesini tavsiye etmiştir.